Selamlar. İçerik ürettiğimiz bir platformun ben tuttuğunu şuradan anlarım diyordum kendi kendime. O kadar çok e, yorum gelecek ki ben yorumlara yetişemeyeceğim. İşte o zaman e, tutmuştur diye düşünüyordum. E, Instagram olabilir, Twitter olabilir, TikTok olabilir, YouTube olabilir. Başka saymadığım kaldı mı? Önemli platform. Neyse işte bugün itibariyle e, TikTok hesabım tuttu. Çünkü e, bugün ciddi anlamda yorumlara yetişememeye başladım. Dün aslında yorumlar bayağı bir fazlaydı ama bir şekilde hepsini okumayı başarmıştım. Artık bugün e, TikTok'ta gelen e, yorumları okuyamamaya başladım. Ya biraz da tabii günlük yoğunluktan da kaynaklı da ben yine de gelen üç beş mesajı, yorum daha doğrusu okuyabiliyordum. Fakat bugün artık e, yetişemez hale geldim e, yorumlara. Sadece birazını okuyabildim. Birazını cevaplayabildim. Bugün yirmi, yirmi yedi Haziran galiba. yirmi yedi Haziran itibariyle e, TikTok hesabım T T İsmail AYDIN e, tuttu. Darısı diğer e, platformların için. İşte Instagram, YouTube. <laughs> YouTube biraz benim <laughs> sancılı geçti biliyorsunuz. Birçok e, kanalım kapatıldı. Ama e, artık TikTok tuttu. İnşallah e, diğerlerine de bu yansıyacağına inanıyorum. Allah herkese e, sağlık versin ve e, yaptığı işlerden hem zevk alsınlar hem de güzel güzel paralar kazansınlar inşallah herkes. Allah herkesin e, kalbine göre versin, hatta fazlasını versin inşallah. Vesselam.